Evet. Şu herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Ama şöyle bir şey var ki kalpler yukarıda mı? Evet. Görüyorsunuz. Şuradan bir ağaç kıralım. Deneme başlasın dedik. Şuradan bir ağaç kıralım. Kır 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 kır. Kır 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 tamamdır. Şimdi böyle bir şey. Düğme alalım. Pasta kıracağız. Bir tane çubuk yapalım. Bir tane de çubuk. Dört tane çubuk. Dur. Tahta kazma yapmak için iki odun gerekiyormuş. Bir. İki. Tahta kazma ne tamam. Bakalım. Bakalım ne diyecek. Yok, hiçbir şey demedi. Şey yapmasası. Ne yapmasası? Tahta kazma. Evet, şöyle gezinelim. Şuradaki kuşu, kuşçu bir tane vuralım. Kaç. Mavi en sevdiğim mavi en sevdiğim renk. Gider. Ben bir tane maden bulayım. Şöyle gezineyim. Yerde bir şey var. Hoppa. Atladım suya. Hop. Oh. Aha, bir maden. Ben girelim içine. E, e. Gireyim. Ama ilk önce bir taş, üç tane taş toplayalım ki taş kazma yapalım. Onun için de demir külçelerini toplamamız lazım. Bir, iki, üç. Şöyle dokunalım. Bir taş kazma yapalım. İşçi etmek için su kullanılan çubuğa dokunun. Artık özgürsün. Gece ayakta kalmak için araştır, şey yap. Yiyecek ve barınak bul, iyi şanslar. Tamam. Barınak yaparız. Hepsini yaparız. Hiç, biz hiç merak etmeyin. Ev yaparız kendimize bir, bir güzel. Ama ilk önce maden. Madene çıkalım. Demir bulmam lazım. Bakır külçeleri, bakırlar da lazım. Bakır. Bakır ha. Bu arada arkadaşlar Minecraft'ın en değerli madeni Ruby değil, ametist.
Ametist doksan dokuz virgül dokuz yüz doksan dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz bin dolar değerindedir. Bunları hatırlayalım. Bir de bir yerde daha vardı. Şöyle. Şuradan ineyim. Başka bir yerde daha vardı. Aa şurada şurada. Şurada. Şöyle kır. Kır. Kır şunu. Şunu da kır. Tamam. Nerede? Aa burada. Şunu da kır. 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 Ve kırdım, tamam. Şimdi buradan nasıl çıkacağım? Diyeceksiniz. Çıktım. Hemen gidelim. Bir tane fırın yapalım. Şöyle şu karanlıktan bir uzaklaşalım. En yükseğe kadar çıktık. Şimdi bir. Onun için sekiz tane taş toplamamız lazım. Şu fırın yapmak için. Şöyle. Bir, iki, üç. Hemen bir fırın. Tamamdır. Şunu da, şunu da alayım. Dur da kazma yapacağım. Şöyle çubuk yok. Kazma değil de çubuk. Yapacaktım. Taşı da kırık taşı da koyduk. Taş kazmamızı da alalım. Ve tamamdır. Heh, bu tahta